Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Haber Ajans kanalından herkese merhaba dostlar, büyük bir haberle karşınızdayız. Sezon finali sonrası, Teşkilat ile ilgili merak edilen bir soru sonunda yanıt buldu. Yapımcılığını Tims ve Bey'in üstlendiği, senaristliğini Teşkilat Yazı Grubu'nun üstlendiği, başrollerinde Çağlar Ertuğrul, Deniz Baysal Yurtçu, Turgut Tunçalp ve Gürkan Uygun'un yer aldığı dizide sürpriz bir ayrılık yaşanıyor. Geçtiğimiz aylarda sezon finali yapan diziye Serdar karakterine hayat veren Çağlar Ertuğrul'un veda ettiği, yeni bir erkek oyuncu için arayışların başladığı öğrenildi. Cidden çok önemli ve dizinin izlenme sebeplerinden biri olan Çağlar Ertuğrul'un diziden ayrılması çok şaşırttı. Bu durum reytinglerin düşmesine sebep olabilir.